Sağ olun. Gayet iyi. Sizi görünce daha da iyi oldu. Ama Fenerbahçeli misiniz?
Evet.
Anlıyorum.
Ee, köşk seçimleri yaklaşıyor Sayın Başbakan. Ee, sizin Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili düşünceniz nedir? Aday olmayı düşünüyor musunuz ya da gönlünüzden geçen bir Cumhurbaşkanı adayı var mı?
Aysun çok zor soru sordu.
Ben kalkınca bunu gerçek başbakana sorsanız daha iyi olur.
Düşündü ama sonunda taşı gediğine koydu. <laughs>
Tamam.
Hem bir hatırlatma hem de bir soru da.
Sayın Başbakan, bana değil.
iki bin yedi yılında burada yine bir fotoğraf çekilmiştik. Yine yirmi üç Nisan'da. O zaman da Cumhurbaşkanı adayını açıklamanızı bekliyorduk. Başbakan olarak son fotoğraf olur mu dedik. Olmadı. yedi yıldır hala bugün devrettiniz koltuğunuzu. Bugün artık buradan vereceğiniz fotoğraflar başbakan olarak son fotoğraf olur mu efendim?
Ben başbakan değilim şu anda. <laughs> Buyurun. Göker. Hadi.
Tamam. Olur.
Ne diyorsun?
Olur.
Olur diyor. Evet, Sayın Başbakan'a başka sorusu olan var mı?
Efendim.
Ee, sosyal paylaşım siteleriyle ilgili zaman zaman bazı tartışmalar gündeme geliyor. Son olarak Twitter'la alakalı vardı. Siz Twitter'ı biliyor musunuz, kullanıyor musunuz ve yaşanan tartışmaları, kapanmasını, açılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Biliyorum ama kullanmıyorum. Ailem falan da izin vermiyor zaten. Daha küçüksün diyorlar.
Benden bir alkış bekliyor musunuz?
Ee, herkes kolay kolay başbakan olmuyor. Şimdi bundan sonra sen de bir başbakan olarak arkadaşların arasına döneceksin. Yani onların söylediği, senin yapman gereken bir şey var mıydı buraya gelirken düşündüğün, hani bundan sonra böyle olmalı, daha iyi olur diyebileceğin bir şey var mı? Projen.
Yok.
Hiçbir şey istemiyor musun?
İstemiyorum.
Her şey yolunda mı?
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Türkiye'de başkanlık tartışmaları var. Siz Türkiye'nin ilk başkanı olmak ister misiniz?
Olmak istemem yani. Hayatımdan memnunum.
Herhalde çok konuşandan rahatsızsınız. Az konuşandan da rahatsızsınız. Sizin de anlamak mümkün değil. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Ve doksan dördüncü kuruluş yıl dönümü inşallah hayırlara vesile olsun. Ve nice çocuk bayramlarını inşallah yine aynı heyecanla, aynı coşkuyla, değil mi?
Evet.
Kutlamayı da Allah'tan temenni ediyoruz.